Sene iki bin on beş, iki bin on beş. Burası Gaziantep. Ben ise Karamsar. Bu benden kardeşim Recep Yıldız anısına gelsin. Sen ölmedin kardeş. Sen ölmedin. Kalplerdesin. Hadi. Şimdi birkaç satır anlatacağım. İyi dinleyin. Daha on altı yaşındaydı. O kadar güzel günlerimiz geçti ki seninle. Daha yaşanacak çok günlerimiz vardı seninle. Her şeyden çok hayaller kuruyorduk. İki gün öncesine kadar Antep'e gitmiştik seninle. Daha haberini almadan iki gün önce bana demiştin ki bir stüdyo açalım kardeşim. Beraber çalışırız, paramıza bakar, hayallerimizi gerçekleştiririz demiştin. Ben de olur kardeşim demiştin. Tartışmıştık seninle hatta gelirken. Sen bana, sen bana bir çift söz söylemiştin. O hala aklımda biliyor musun? O hala aklımda. Hayallerin vardı senin de değil mi? Yaşamak istediğin, yaşayıp da görmek istediğin, belki de bir sevdiğin kadın vardı. Onu sevdiğin, onunla mutlu olmayı istediğin bir hayalin vardı değil mi? Şimdi büyük bir hüsran var biliyor musun? Nurdan'da herkes yasta, herkes ümitle Recep ölmedi demelerini bekliyor. Herkes inanamıyor biliyor musun senin öldüğüne? Annen yeni duydu. Geldiğinde senin öldüğünü duyduğunda ne halde olduğunu gördük be kardeşim. Zaten abilerini hiç sorma. Hepsi birden yıkıldı biliyor musun? Hepsi birden yıkıldı. Hani diyorlar ya, sen ölmedin, kalbimizdesin işte. Çoğu insan için, çoğu insan için sadece hayallerde kaldın. Bazıları sen üç beş gün konuşacak, bazıları seni üç beş gün hatırlayacak. Ama biz seninle kardeşiz be. Biz seninle kardeşiz. Her gün kalbimizde yaşayacaksın. Geçenlerde geldin yine aklıma. Soğuk odamda yapayalnızdım. Senin gülüşün geldi. Kardeşim deyip de şarkı yaparken hani kardeş klibimi çekecektin demiştin bana.
Ben de çekeriz demiştim ama yanına gelmemiştim. Telefonla bana arayıp deli ne ettin la deyiktin. Deli ne yaptın deyiktin. Şimdi pişmanım biliyor musun gelmediğime. Senin yanına gelip de o kamerayı alıp senin son sözlerini çekmediğime pişmanım. Yapmışsın. Son şarkında da söylemişsin ya Recep Yıldız öldü diye. Gerçekten Recep Yıldız öldü be. Öldü. Ama sadece hayallerde öldü. Kalbimizde yaşıyorsun kardeş. Abin Ahmet hiç sorma zaten. Her yanına gittiğimde senden bahsediyor bana. Nasıl olduğunu inanamıyor hala. Aylar geçti ama hala senin nasıl olduğuna, nasıl öldüğüne inanamıyor biliyor musun? Geçenlerde kaza yaptığın yere gittik. Baktık etrafı hiçbir şey yok. Sanki hiçbir şey olmamış gibi orası. Geçenlerde sevdiğin kızı gördüm. Aklında bile değilsin biliyor musun? Yeni bir sevgili yapmış. Mesaj attım ona, yakışıyor mu sana dedim. Sadece sustu. Recep kardeşim değer miydi be? Gitmeseydin havuza. Vermeseydin o çocuğa. Keşke diyorum biliyor musun? Keşke ben gelseydim. Ama olmadı be. Keşkeler bazen bir şey ifade etmiyormuş be kardeşim. Keşke ölmeseydi diyoruz ama sadece keşkede kalıyor. Neyse be kardeşim. Şimdi sen orada mutlusun, huzurlusun ya. O bize yeter. Sakın düşünme ki ben iki gün sonra unutacaklar veyahut da unuttular. Biz seni unutmayız. Neden biliyor musun? Biz kardeş dediğimiz insanları asla unutmayız. Mekanın cennet olsun be kardeşim. Mekanın cennet olsun. Unutma. Unutulmadın, unutulmayacaksın. Unutulmadın, unutulmayacaksın.